Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Aksaray 68 Demirci kasabamızdan herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bugün sizlere hazır yufkadan patatesli börek yapacağım. Patatesli börek malzememiz için gerekli malzemeler. <laughs> Şöyle hazır yufkamız var. Şöyle benim soğanlar çok küçük arkadaşlar ama normal boy olursa 2 adet kuru soğanımız lazım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 adet yumurta, şöyle bir yemek kaşığı kadar da una ihtiyacımız var. İlk olarak da şu soğanlarımızı güzelce bir doğrayalım canlarım. Soğanlarımı soydum, yıkadım değerli takipçilerim. Şöyle güzelce doğrayalım. İç malzemesi için de haşlanmış patates 4 adet. Söylediğim gibi kuru soğan, toz biber, pul biber, karabiber ve birazcık da sıvı yağa ihtiyacımız var yine tekrardan. İç malzemesi için de bunlara ihtiyacımız var canlarım. Eğer severseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz eklemeyeceğim. Çünkü maydanoz yok. Eğer sizin evde varsa ekleyebilirsiniz. Bir tutam, öyle çok değil. Çünkü bunun içine bence pek yakışmıyor canlarım patates böreğinin içine maydanoz. Bizim soğan da pek acı. Hemen gözüme gidiyor. Gözlük var ama yine gidiyor. <clears throat> Ağlayacağım arkadaşlar. Şöyle soğanlarımı doğradım canlarım. Elimi bir yıkayayım. Daha sonra böreğimizin iç harcını yapma işlemine geçelim. Canlarım, şöyle ocağımızın altını yakalım. Göz kararı birazcık sıvı yağ, çok az. Sıvı yağımız şöyle biraz ısınsın. Ben de patateslerimi hazırlayayım.
Soğanımız şöyle biraz ısındı canlarım. Yağımız biraz ısındı canlarım. Soğanımızı ekledik. Şöyle hafiften kızartalım yağımızı. Yağımız burada kızarırken ben de bir taraftan ne yapacağım? Patateslerimi doğrayacağım. Küçük küçük. Şöyle soğanımızı hafif kızartalım arkadaşlar. Çok az, öyle kıpkırmızı yapmayacak. Şimdi patatesimizi ekleyelim. Zaten patatesimiz de biliyorsunuz haşlanmış. Şöyle göz kararı tuz. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber. Çok az karabiber. Eğer varsa pul biber de ekleyebilirsiniz canlarım. Şöyle ben biraz da pul biber patates böreğinin yakışığıdır. Bizim pul biber biraz kullanmadığımızdan top top olmuş. Eğer söylediğim gibi içine dereotu da ekleyebilirsiniz. Severseniz eğer canlarım. Böreğimizin iç malzemesi bu.
Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Bunu sıcağıyla bu şekilde baharatlarını içine geçirelim. Daha sonra yufkalarımızı açma işlemine geçelim canlarım. Böreğimizin iç malzemesi bu şekilde çok güzel. Tadı da enfes, denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı unum var. Onun içine 2 adet yumurtamı kıracağım. Sarılarını alacağım ama sadece aklarını bunun içine ekleyeceğim. Bazen bu sarıyı alırken tereddütte kalıyorum. Hangisi akıdı hangisi sarıydı diye. O yüzden karıştırıyorum. Bu sarısını biraz sonra kullanacağım. Şöyle sütümü de ekleyeyim. Bir su bardağı süt. Bu iç sosu için gerekli malzemelerimiz. Şöyle bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tezgahımın üzerine sermeyeceğim yufkalarımı çünkü yufkalarımı keseceğim için tezgahıma kıyamıyorum arkadaşlar. Benim hiç sevmediğim leke, iz, kesik, yanıktır. Normalde şu bizim dökümden değilmiş herhalde. Neymiş, döküman mı bu?
Döküm anne ya.
Neyse.
Döküm.
Dökünmüş.
Dökme mermer bu. Merhaba arkadaşlar bu arada.
He.
Ben daha önce bu mermer değil yani. Hakiki mermer değil. Hakiki mermeri niye koydurmadık? Çok ağır olduğu için bu dolaplara basıp zamanla çökertme yapıyor.
Evet.
Ama bu hafif olduğu için kalıba göre döküyorlar bunu. Bundan yaptırdık.
Bu iç sosumuz arkadaşlar. Bunu diğer böreklerde de kullanabilirsiniz. Yufkalı böreklerde. Aklınızda bulunsun. Un, yağ, süt. Yufkamı şöyle açayım. Patatesli yaptım. Serkan sever patatesli böreği. Peyniri de İbrahim Efe seviyor. Bizim evde bir şey yapıldığı zaman illa 2-3 çeşit olacak. Çünkü hiçbiri birinin sevdiğini sevmiyor arkadaşlar. Ama isteyen yiyor, istemeyen de yemiyor.
Bu arada şöyle fırça yardımı ile yufkamızın her tarafına gelecek şekilde sürelim. İç malzememizde. Bunu da nasıl kesecek? Bu buna biraz küçük geldi canlar. Tepsi ben şey göre olur sanıyordum yufkaya. O da küçüğümüş. Şöyle yapayım bari.
Siniden büyük mü?
He, büyümüş. Sini küçüğümüş. Ben buna göre olur sandıydım. Neyse bir deneyelim bari ilk şeyimizi.
Siniyi çizmiyor mu?
Yo.
Çiziyordur.
Çizmeye çizmiyor da. Nasıl şey diyecek bunu? Geri uçlarını.
Ne yapar?
Ben işte bunu şeye göre ayarladıydım hani. Siniyi tam keserim diye düşündüydüm. O da olmadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı ama elmasta çareler tükenmez arkadaşlar. İşte böyle. Hı.
Soğuk buraya, kapıyı örtüyor mu?
Evet. Şöyle iç harcımı da soğuttum canlarım. Ama işte böyle de toplu oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şu kenarlarını da şöyle kapatalım ki pişerken dökülmesin ve gayet şöyle sıkı saralım arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur canlarım.
Bu şekilde patateslerimi içine koyup böreklerimi saracağım arkadaşlar. İç malzememi yufkama aynı işlem yapacağım ama bu sini de sevmedim. Bir de normal serimde yapın. Bunu da sevmedim arkadaşlar. Şöyle.
Oh!
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Neden bağırıyorsun?
Öylesine bağırdım.
İzleyicilerimiz seni duyuyor.
Duysunlar. Kuş bulsunlar.
Ayhan bu ara çılgın bir delikanlı oldu arkadaşlar. Çılgın çılgın bağırıyor. Sevgili takipçilerim, benim verdiğim tarif görüyorsunuz bir tepsi oldu. 4 tane yufkadan yaptım. Şöyle iç malzemesi arttı. Bunu israf etmeyecek. Ne yapacak? Bu iki sarıyı da ekliyorum içine. Sarılarımı. Onu da karıştıracağım. Daha sonra Şu an böreğimizi şöyle şeyin üzerinde mi yapsak ya? Bura iyi mi? Aydınlık mı?
Hı.
İç malzemesini şöyle
O keke bak. Bu ne yani?
börek olacak.
Börek mi olacak? Üstüne döktüğün ne ya?
O da sosu.
Hı.
Eğer dikkat ettiyseniz arkadaşlar bunun altına yağlı kağıt sermedim. Çünkü bu sosuyla birlikte pişecek. Ve altı da çok güzel kızarıyor bu böreğimizin. Şöyle fırçamızla değmeyen yerlerine de değdirelim. Fırınımı önceden ısıttım. 200 dereceye ayarladım.
Ben de köpeklerimden doyurdum.
İyi yapmışsın.
Acele yapıyorlar ya.
Sen onlara gözükmeyeceksin.
Gönderdiler.
İçeride yapacaksın ya da garajda.
Şey, yemeğe getirmeye gitti. Kaşığım neydi? Karıştırma çubuğunu getirmeye de git dedim. Katlar devirivermiş hemen.
Biliyorlar ya. Ha.
Onda şey yapmış. Zaten karıştırma dedim.
Arkadaşlar fırınımıza ısıttım. Hadi o zaman fırınımıza verelim.
Nasıl sıcak geldi.
Isıttım önceden. Şöyle 30 dakikaya ayarladım. Böreğimizi pişmeye bıraktık. Sevgili takipçilerim, böreklerimi görüyorsunuz. Bu ilk fırına girdiği halleri. Bir de biraz sonra kabarmış haline bakın. Canlarım, böreklerimi görüyorsunuz. Nal gibi kızardı. Şöyle bir bakalım. Bir sesini dinleyin. 1-2 dakika daha bekletip fırınımızdan alalım. Canlar, böreklerimiz pişti. Şimdi fırından alalım. Biraz soğuduktan sonra servise geçelim. Işıktan o şekilde gözüküyor değerli takipçilerim. Normalde gerçekten çok güzel pişti böreklerimiz. Ama akşama kaldığım için gece çekimi ister istemez bu şekilde oluyor. Sevgili takipçilerim, böreklerimi şöyle servis tabağıma alayım.
Çok güzel kızarmış. Şöyle altında göstereyim. Biz tadına baktık. Bir de içini göstereyim sizlere. Bizim biber acı olduğu için toz biberimiz biraz daha acılı olmuş böreğimiz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bize de afiyet olsun. Yeni yeni videolarımın devamı için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.